Şimdi bildiğiniz gibi, yani biliyor musunuz bilmiyorum ama kanser bağışıklık sisteminin, yani kanser sürekli kanser hücresi oluşuyor bedenimizde bildiğiniz gibi ve sonra bağışıklık sistemi onu yok ediyor. Tamam mı? Ancak gelin görün ki bağışıklık sisteminden kaçan, yani yok edemeden kaçan bir şekilde bazı hücreler de böyle karnabahar gibi şekil değiştirmeye ve etrafındaki dokuları bozmaya başlıyorlar. Bağışıklık sistemi neden yakalayamıyor? Çünkü stresten. Stres bildiğiniz gibi stres seviyesi yüksekken bağışıklık düşüyor. Stres seviyesi düşükken bağışıklık yükseliyor. Değil mi? Bu bilimsel olarak ispatlandı, tespit edildi.
Çok doğru.
Bütün doktorlarımız sağ olsunlar stresten diyorlar. Senin bu durumun stresten diyorlar. Peki stresi nasıl gidereceğiz? Değil mi? Çünkü bizim yaptığımız iş stresi tamamen ortadan kaldırmak üzerine. Çünkü bizim beynimiz o kadar komplike ve o kadar muazzam bir sistem ki, yani gelmiş geçmiş en büyük yaratım herhalde insan beyni bana göre bu dünyada. Çünkü daha nasıl çalıştığı bile çözülemiyor. Katman katman çalışıyor, bir bağlantısallık halinde, bir 100 milyar nöron ne yaptığı belli değil.
Doğru.
Yani belli muhakkak da keşfedilmedi. Ve o strese girmesi de bunun sanki bir yan etkisi gibi. Hani nasıl ilaç iyi geliyor ama yan etkisi var. Strese girmesini de ele alma şeklini bilmediğimiz için, ne yapacağımızı bilmediğimiz için artıyor stres seviyesi. Yani kaygılar, korkular başlıyor bir yerlerde. Nasıl başlıyor? Sempatik sistem, parasempatik sistem. Mesela bir diyelim bir tane geyik işte otlarken oradan bir tane aslan koştururken görsün. Geyik ne yapıyor? Hemen sempatik sistem harekete geçiyor. Alarma geçiyor. Ki kaçacak, edecek, işte aslanı gördü falan. Fakat aslan meğerse başka bir şeyi kovalıyormuş. Geçip gidiyor. Geyik otlamasına devam ediyor. Bitti. Parasempatik sistem tekrar sakin. İnsanlarda maalesef o çok akıllı olduğumuz için, çok böyle bıdı bıdı her şeyi becerebildiğimiz, işte alet de yapabildiğimiz için falan filan, sempatik sistemden parasempatik sisteme geçeceğimize ya yeseydi, ya beni yeseydi, ya bana gelseydi, ya öyle olsaydı, ya günlerce kafamızda döndüre döndüre buna işte psikolojide ruminasyon deniyor. Yani geviş getirme. Rumination.
Kelime anlamı geviş getirmek. Beyin başlıyor geviş getirmeye.
Geviş getirme, doğru.
O geviş getirirken mümkün mü bünyedeki bağışıklık sistemi sapasağlam kalsın, bütün hücreleri yakalasın, yok etsin? Yani deforme olan hücreleri. Sapasağlam kalamıyor bağışıklık sistemi. Zaten yani birçok hastalık bağışıklık sistemi sorunu kökende. Dolayısıyla yani tabii cerrahi, yani İzzet hocamızın dalı olan cerrahi de belki bağışıklık sistemi değildir. Hani çarpmalar var, şu var, bu var, onları ayrı tutuyorum. Ama bu yani dahiliyecileri ilgilendiren problemlerin kökeninde stres var. Şimdi biz ne yapıyoruz? Biz yani ben 25 yılımı bu çalışmalara vermiş biri olarak bu iyi olmak mümkün programlarını oluşturdum en sonunda. Yani yıllar sürdü. O kadar uzun yıllar sürdü ki. Önce kişisel gelişimle başladım, sonra psikoloji okudum, aile danışmanlığında işte birey, çift, aile hepsini okudum. Harmanladım hepsini birbirine. Harmanlayınca işe yarar oldu. Neyi öğretiyoruz? Şu kafamızın içiyle başa çıkmayı öğretiyoruz. Kafamızın içiyle başa çıkmayı, yani bedenimizi yıkıyoruz, saçımızı yıkıyoruz, okey başa çıkabiliyoruz. Evimizi temizliyoruz, başa çıkabiliyoruz. Ama kafamızın içindeki bu muazzam sistemin yan etkileri diyelim, onun kelimesini bulamıyorum. Yani olumsuz çıktılarını ne yapacağımızı bilemiyoruz. Şimdi dolayısıyla biz birinci programda, İyi Olmak Mümkün'ün birinci programında sadece meditasyon öğretiyoruz. Koskoca bir mindfulness'ta öğretmeye çalıştıklarını biz çok daha basit ve daha efektif yöntemleri yaptırarak öğretiyoruz. Onları ne yapıyorsunuz? Hayatınız boyunca yapıyorsunuz. Çok basit. İşte nefesinizi takip etmek, bedeninize teşekkür etmek, biraz sonra bedene teşekkürü yaparız. Veyahut da işte düşüncelerinizin arasına mesafe koymak, düşüncelerinizi gözlemlemek veyahut sadece dışarıyı dinlemek, sadece bakarak ilk defa görüyormuş gibi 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 çeşitli meditasyon yöntemlerini öğretiyoruz ve yaptırıyor, öğretmek yaptırıyoruz. Bizim İOM programlarında sohbet, konuşma, işte seminer anlamında bilgi aktarma, böyle şeyler yok. Direkt uygulama var. Niye? Çünkü ihtiyaç var. Yani herkesin şu anda dünyadaki 8 milyar mıdır, 8,5 milyar mıdır, kaç milyar insansak herkesin bu sistemi nasıl kendini içeriden düzeltecek sistemini öğrenmesi gerekiyor ve bu bizim bu programımız şu anda iddia ediyorum ve kayıt altında ne güzel dünyada yok. Bu program dünyada yok.
Ne Amerika'da, ne Avrupa'da, ne Antarktika'da, hiçbir yerde yok. Ha, bu programın içindeki bazı şeyler var. Ama bu şekilde bir araya getirilmiş ve bu şekilde pratik bir şekilde uygulanan hali sadece İyi Olmak Mümkün.